Hepinize merhaba arkadaşlar. Zaten demin paylaştığım videodan görmüşsünüzdür. Bugün Destan'la, yani yüzümü koymadım ama bugün Destan'la FIFA oynayacağız. Demin geçenki videoyu izlerseniz görürsünüz. Ben ona dedim ki şimdi benim takımım 12'den bir kat daha iyi. Ben dedim ki senin seviyende bir takım yapayım. Beraber oynayalım. Bakalım bunu da YouTube'a atalım dedim. O da kabul etti. Şimdi benim şu şahane takımımdan bir şey yapalım. Ben bir videoyu donduruyorum arkadaşlar. En kötü takımı yapıp geri döneceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takımımı yaptım. Hatta 12'den birazcık daha kötü oldu. Onun takımını da göstereyim. Arkadaşlar şöyle. 12'de böyle. Arkadaşlar 3 tane benden iyi oyuncusu var. Şimdi ona maç isteği atalım. Bakalım. Ah, arkadaşlar ben diyorum ki sana ona tekrar 6 atacağım. Aynı takımlarla hiçbir şey diyemez. Sırf oynamaya kalmış. Oynamaya kalmış. Oynamaya kalmış bir şey. Allah çok fena oynamaya kalmış dedim. <laughs> 4-5 kere oynamaya kalmış dedim. Öyle arkadaşlar. Maviler ben, turuncu beyazlar o. Burada benim takımımı görüyorsunuz. Burada da karşı Destan'ın takımı. Evet. Arkadaşlar. Ben diyorum 6 atacağım. Ben bu oyuncularla oynamaya da çok alışık değilim. Tek iyi oyuncu Messi. Oh. Faul. Hocam. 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 Arkadaşlar buradan Messi. De Jong mu? Çık ya de Messi alsın. Heh. Çok fazla aldı. Çok fazla. Aa, gol oluyor be. Arkadaşlar şöyle tekrar değişikliğimizi yaptık. Santrafor Dybala. MF normalde. Kaç? Oh. Arkadaşlar 6 atacağım. Destan git yanımdan. Destan git. Arkadaşlar bu kurnazlık yapıyor ama. Oynayamıyorum şu an. Heh. Ona döndüm şu an. Aa. Uf. Oh. Aa. Messi top almadı.
Buffett Gomis. Messi. Evet arkadaşlar, birinciyi attık. Şimdi sırada kaldı 5. Arkadaşlar şu anda yüzünü görseniz. <laughs> Kıpkırmızı şu an. <laughs> İçinden küfür de etti. <laughs> Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar. Şimdi Skidiler. What? Aa bunlar ne oluyor ya? Al sana ışık. Aha. Hocam. Sen bana gol at oğlum. Aynen atarsın. Arkadaşlar bana burada aynen aynen diyor. Aha. He aynen kardeşim, bravo. Arkadaşlar ilk defa gole yaklaştı. Bir şut çekti. İlk defa şut çekti. Bu çok büyük bir olay arkadaşlar. Arkadaşlar helal. Helal olsun. Şimdi kaç kaldı? 6. Evet. Arkadaşlar bana burada küfür ediyor. Küfür ediyor. El hareketi de çek.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bundan sonra konuşmayacağım. Sadece oyuna odaklanın. <coughs>
Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Şerefsiz. Şerefsiz. Şerefsiz.
Arkadaşlar konuşmayacağım.
Ama sen konuşmayınca gol atıyorsun.
Ama maç ikinci yarı bitti.
Neyse. Sen doğrusun. Ne? Doğru.
Uf.
1-2. Yeniyoruz.
Abi gider misin? Git. Git öteye git.
Arkadaş.
Öteye git. Arkadaşlar ya. Bundan sonra konuşmak yok. Bam bam bam.
Ne yapıyorsun hocam?
Ne faulü hocam? Hocam ne faulü?
Hocam sen ne yaptın? Uçtum ya. Neden şerefsizlik yapıyorsun?
Arkadaşlar. Aa hocam. Hocam. Arkadaşlar böyle oyun olmaz olsun. Arkadaşlar Messi ile çalımımızı attık. Çok klas bir gole gerek yok. Destan o kadar klas bir değil. Ama yani altı atamayacağım. Çünkü elim bu takıma alışık değil. Baksanıza arkadaşlar. Ve burada sol bek Cancelo vardı. Takım gerçekten çok kötü. Destan'ınki daha iyi.
Ne?
Desa seninki daha iyi.
Hocam ne diyorsun? Sen dalga mı geçiyorsun? Of.
Arkadaşlar bir tane daha atalım, zaten maç biter.
Maç bitmeyecek.
Hocam. Hocam az kalsın ölüyordu hocam Messi. Hocam ölüyordu hocam Messi ölüyordu hocam.
Sen atamayacaksın bu sefer. Attım.
She fucked up.
Tamam bu kadar.
Hayır, bir tane daha atacağım ben.
Ne?
Ya belki al yok 6 atamam da 5 atabilirim.
5.
Arkadaşlar gider misin? Ya git. Mal ya. Arkadaşlar kusura bakmayın mal filan derim de gerçekten gerizekalı. Aferin. Zamanı da oyna. 5 atmamam için. Ben çalım atmadım mı? Aa! Bu ne yaptı? Arkadaşlar 3-1 yeter. Sonuçta yendik. Evet arkadaşlar 3-1 yine koyuyoruz. Takım daha kötü olmasına rağmen her türlü yine yendim. Öyle Destan'a soralım. Destan bir maç daha oynamak ister misin?
Olur.
Olur diyor. Ama ben de takımımı senin kadar güçlü yapacağım şimdi. Aynı yapacağım. Benimki daha kötüydü ya.
Tamam.
Şimdi takımımı...
Ama Messi Ronaldo'yu koyma.
Hayır.
Öbürünü koy.
Ben Messi'yi şey yapacağım. Mesela şu orta sahalarımı değiştireceğim. Onun yerine senin gibileri koyacağım. Şöyle 100.
Tamam ben de kendimkileri yapabilirim. Abi o zaman sen dondur biz gelelim.
Hayır.
Tekrar.
Doldurmayacağım. Jin Son Fluk'u koyalım.
Emin misin?
Jin Son Fu. Evet. Şu orta sahamı da değiştirelim. Neyi koyalım arkadaşlar? Neyi biliyor musunuz? Arkadaşlar benim kötü orta saham olmadığı için <laughs> şunu koyalım. SO'yu koyalım. Şunu koyalım. Evet.
Tamam arkadaşlar. Bir de stoperimizi de değiştirelim. Daha iyi bir stoper koyalım. İşte Eder'imizi koyalım. Ondan sonra sol beki hiç sevmedim. Onu da değiştireceğim. Onun yerine de arkadaşlar Çeli'yi koyacağım. Tamam, ben hazırım.
Ben değilim.
Takımımız aynı oldu şimdi. Arkadaşlar ben durdurayım da şu ne yapıyorsa yapsın. Evet arkadaşlar. Yaptık takımları. İsteğimizi atıyoruz. Ben bu maç ondan daha böyle 6 atacağımı düşünüyorum. Çünkü birazcık daha takımı güçlen. O da güçlendirdi bu arada. Arkadaşlar çok yoruldum arkadaşlar. Bugün çok sıkıntıcı bir gün Antalya'da, Manavgat'ta. Havada çok nem var. Arkadaşlar. Destan. Hadi Destan, hadi. Ne aldın Destan? Bernardo Silva mı aldın? Satın aldı diyor. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar. Bu of Destan. Yaptın. Tamam artık kabul etsene. Arkadaşlar maça giriyoruz. Destan kapıyı kapat.
Tamam abi.
Çabuk çabuk koş. Arkadaşlar Antalya Manavgat'tayız. Burası çok bunaltıcı sıcak. Arkadaşlar şu anda hava 32 gösteriyor. 48 dereceymiş. Nemle beraber. Of. Arkadaşlar bu benim takımım. Böyle yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şey aynı. Aynı. Bunu gerçekten aynı olmuşlar. <laughs> Desen git abicim.
Abi sen neden hesabımdasın?
Arkadaşlar bu tam bir...
Bir sorun çıktı galiba.
Bu bir mal olduğu için Brozovic'i sağ beke koyuyor. Yani öyle bir mal arkadaşlar, siz düşünün. Artık.
Abi ben takımı kurmadım ki.
Arkadaşlar bu bir.
Ama faul yapmadım mı ben?
Hayır. Bu bir. 6 atacağım. Çünkü bu bana geçen maç el hareketi falan çekmişti. Ben ona şimdi tokat attım. <laughs> Evet. Shin Song Ho. Shin Song Ho. Herhalde Kuzey Kore milli takımından. Arkadaşlar. Messi. Bu iki. Bu iki. Gördün mü Destancığım bak. Bu iki. Arkadaşlar bana vuruyor. Bu iki. Arkadaşlar. Arkadaşlar ağlayacak. <laughs> Arkadaşlar bu iki.
Böyle seni tüm YouTube önünde Destan rezil edeceğim. Seni rap rezil edeceğim Destan. Rezil olacaksın. Bana atamayacaksın gol. Sana bugün gol yasak. Shin Soho. Shin Soho. <laughs> İsmi de Shi diyelim ona. Arkadaşlar Messi ortasını açar. Maxim vuramaz. Zaten salak.
<laughs>
Ayağını değdirme lan. Arkadaşlar şöyle Dybala alır o topu. Maxim'e verir. Maxim. Maxim çok güzel Shisoho'ya verir. Shisoho.
Messi'ye veremez.
Değişik. Desa sus. Bir de boş konuşmanı dinleyemem. Hocam! Kırmızı sarıymış.
Naci golsün.
Sarı kart.
Sırtım.
Arkadaşlar şöyle hemen ve bana gol amblemi attı. Tete bize gelecekti Tete. Tete Galatasaray'a gelecek arkadaşlar. Geldi mi bilmiyorum. Arkadaşlar hocam! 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 Hocam Harvard'a da bir sarı ver. Şuradan da Messi çaksın hocam. Hocam Messi buradan. Hocam. Ah hocam, ah hocam.
Nasıl?
Destancı bu da 3. Bu da 3. Bu da 3. 3. Destan bu da 3. Arkadaşlar şöyle bir bakalım golümüze.
Yenildim.
Arkadaşlar 6 atacaktım. Bu da 3 destan. 3. Arkadaşlar şu anda el hareketi çekiyorum ona. Zaten maç... Aa artı 5 mi verilmiş ya?
Al.
4 mü? Gelemedi 4. Şimdi ağlayacak arkadaşlar. Arkadaşlar ağlayacak. Oynamayacağım falan diyor. <laughs> Arkadaşlar iki oyuncusu sarı karttı. Harvard ve Kemik oyuncuları. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aha arkadaşlar. Hocam Brozovic'e de kırmızı kart. <laughs> Arkadaşlar Destan 10 kişi kaldı. Messi buradan atar mı Destan?
Atamaz.
Atamadı. Frenkie de Jong ortaya açtı. Atamadı.
Kafayı vurdu.
Ya arkadaşlar ağlıyor, ağlıyor. Ağlıyor. Ay yavrucağım. Sen çok mu eziksin? <laughs> Sen
Sen çok mu eziksin? Sen çok mu eziksin?
takımı.
Aynen çok eziyim. <laughs> Arkadaşlar şöyle bu da 4 destancım. Bu da 4. 4 bu da. Arkadaşlar ağlayacak ağlayacak.
Vurma.
Ağlıyor ağlıyor ağlıyor. <laughs> Arkadaşlar bu da 4. <laughs> Arkadaşlar ağlayacak gibi şu an. <laughs> Oo iyi çalım attı, gaza geldi. Ama atamadı. Aynen abicim aynen. Sen dene. Dene. Sadece dene ama. Abi başka bir hayalin var mıydı orta sahadan atmak dışında? Sergio Herrera kötü ya. Kaleci çok kötü. Evet arkadaşlar şimdi 5 geliyor. Hazırlanın 5'e. Lan.
Evet 5 geliyor. 5 geliyor abi.
Atacağım ki 5'i. Sana 6 atacağım, 6. Bu Shin Son şu kötü.
Evet 5 geliyor. 5 geliyor. Ne? 5 geliyor abi, 5 geliyor. Geldi 5.
Destancı bu da 5 destan. Bu da 5 destan. Bu da 5. Anladın mı abicim? Anladın mı destan? Bak bu 5.
Evet.
Gördün mü? 5. Arkadaşlar de hayatımda bu kadar eziklik görmedim. 5'i de attık. Şimdi sırada 6 var arkadaşlar. Koltuklarınızı, kemerlerinizi bağlayın. Aa! Pasını ver abiciğim. Aa, çok rahat. Çok profesyonel. Benim lakabım olsun bu. Çok rahat. Çok profesyonel. Destancım. Destancım. Bu da 6. Da 6 destan. Ağlayacak. <laughs> Yemin ederim ağlayacak. Arkadaşlar tüm YouTube'a rezil oldu. <laughs> Bu da 6 destancım. Gördün mü abicim? Şimdi. Hatta belki 7 de atacağım destan sana. Bak bak dikiyor dikiyor. Atmayayım diye dikiyor. Aa kurban olurum sana. Aa. Destan çok mu üzüldün? Çok mu üzüldün? Aa yazık. 6-0 mı yedin sen? Sen 6-0 mı yedin?
Evet. Evet.
Ay.
Evet yedim.
Çok üzüldü şu anda arkadaşlar. Ağlayacak. <laughs> Sen <coughs> gülmekten bir hal oldum ya. Arkadaşlar Sait Maxim, Messi, Messi, Shinso, Dybala, De Jong. Arkadaşlar ben FIFA'da Destan'ın koydum. Video bu kadar olsun. Başlığa da şey yazacağım. Destan'a 6 koydum filan yazacağım. Arkadaşlar görüşürüz.